Anne çabuk kapıyı aç çabuk, peşimde kocaman bir köpek var, beni yakalayacak şimdi. Anne aç kapıyı diyorum, köpek yaklaşıyor. Var vallahi yaklaşıyor. Çabuk aç kapıyı, açsana kapıyı, açsana kapıyı. Ulan sizin yapacağınız işin. Vay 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 sahip, ne iyi ettin bu koltukları dışarı çıkarttın böyle ya. Oo şimdi açık havada yan gel yat akşama kadar, şöyle uzanayım şöyle, oh mis mis mis. Güneş de var, bahar da geldi. Oh çöp kutusu da yanımda, istediğim zaman girip karıştırabilirim. Akşama kadar kebap vallahi. Kedi, kedi sana diyorum. Kalk, sabahtan beri uyuyorsun.
Hmm.
Kalk da oynayalım.
Lan oğlum bir rahat bırak be.
Oynayalım ya, ben çok sıkıldım hadi.
Bir rahat vermedin, hasta mısın nesin pis kanguru.
Nereye gitti ya?
Anne, ne zaman yemek yiyeceğiz? Karnım acıktı benim. Ya şu tabağa bir şeyler koyun ya. 2 saattir burada bekliyorum anne. Şuna bak, bir de tabakta kayyu var. Gıcık oldum bu kayyuya da. Aa, acıktım.
Kuş, hey kuş. Gelsene buraya. Çok karnım acıktı. Yaklaş bakayım. Yaklaş yaklaş. Anam.
Ya kızım o ne biçim dudak lan? O nasıl bir duruş ya? O nasıl bir poz ya? Al.
Aa, ne değişik bir yumurta. Üstüne yatayım da civciv çıksın. Sonra da yerim. <laughs> Lan bu hareket ediyor. Anam, anam, lan. Oy, ulan ne yemişiz be. Ulan çok yemişiz vallahi.
Ya sen ne biçim bir kedisin minnoş? Bir daha sana minnoş demeyeceğim.
Oy.
Zaten minnoşa benzer bir halin yok.
Oy.
Şuraya bak.
Sus sus, devam et devam et, iyi geldi böyle. Oy. Maskeli Beşler filminde kedi var mıydı acaba? Fena olmadı, yakıştı. Sanırım olsaydı benim gibi olurdu. <laughs>
Haha, şekerlikten kask yaptım. Nasıl, yakışmış mı? <laughs> Oy, ne oluyor ya?
Tekir! Kim kırdı bu vazoyu? Çabuk buraya gel.
Ben yokum, ben yokum. Kimse beni görmedi. Hatta ben bile görmedim.
Ay ne tatlı şeysin sen bakayım. Tatlı kedicik.
Lan, lan açın şu kapıyı. Lan açın lan açın, kıza bak lan öf. Lan, lan açsanıza oğlum. Lan yerim ben bu elleri yerim ha. Of of of. Lan hey, o ne? Hey. Lan en sinir olduğum şey karşımda gevşek gevşek sakız çiğneyen. Lan hey. Lan.
Çak bakalım şapşik. Sen de çak, sen de çak, sen de çak ezik. Çak bakalım tipsiz. Bir de gülüyor salaklar ya. Mama, mama, mama.
Ne oluyor ya?
Acıktım ya. Mama.
Anam bu gidişle bu beni yiyecek. Kaçayım en iyisi.
Oğlum.
Efendim öğretmenim.
Geç bakayım sınıfına. Koridorlarda dolaşma.
Gitti mi lan? Ulan gıcık oluyorum şu nöbetçi öğretmen ha.
Oğlum kalksana lan üstümden. Üstümden kalk diyorum sana. Ay.
Özür dilemezsen kalkmam.
Lan oğlum pırt mı yaptın? Çok iğrenç kokuyor ya.
Allah Allah. Bu ne hayvanı böyle ya? Ne kadar değişik bir şey. Allah Allah, çok değişik kokuyor. Bir şuradan da bir bakayım bu. Anlamadım bir türlü. Anam!
Hop kaptım. Ehe. Yaşasın, sonunda beklediğim ekmek geldi. Oh sıcak sıcak taze taze. Teşekkürler sahip, teşekkürler teşekkürler. Önce ısırsam mı ikiye mi bölsem dilim dilim mi yesem karar veremedim bir türlü. Gel bakalım önce sana sarılayım şöyle hasret giderelim. Şöyle uyuyalım beraber. Uyumayalım, yok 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 uyumayalım. Neyse ben seni koklayayım. Lan mis gibi kokuyor. Lan önce yesem mi ne yapsam karar veremedim bir türlü. Ekmek. Ekmek seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Ey, kaçma kaçma gel buraya. Seni yaramaz seni yaramaz ekmek. Benden kaçmaya çalıştığını biliyorum. Gel buraya dedim.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi ringlerin şampiyonu Altın Yumruk Tekir. Pardon, Altın Tırmık Tekir. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Yumruk manyağı yaparım. Pardon, tırmık manyağı. Rakip tanımam. Vallahi şampiyonum ben. Bu sene şampiyonum kesin. Kesin. Ay.
Evet arkadaşlar, kedi güreşlerinin bugünkü bölümünde Siyam kedisi kaplana karşı. Siyam kedisi bir atak deneyecek. Evet, atağını yapıyor ve çok güzel kaplandan inanılmaz bir hareket. Tekrar ağır çekimde izlememiz mümkün mü? Yönetmenime bakıyorum. Evet, Siyam kedisi atlıyor. Kaplandan harika bir ters salto ve onu yere yatırıyor. İnanılmaz.
Ay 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 anam anam oy.
Düşünüyorum da biz kedilerin dört ayak üstüne düşmesi harika bir duygu. İnsan olsam kafayı kırmıştım şimdi.
Afrika'nın düzlüklerinde vahşi aslan avını gözüne kestirmiş durumda. Zavallı avın bundan haberi yok. Vahşi aslan avına usul usul yaklaşıyor. Rüzgarı karşısına almış ve saldırmak için zaman kolluyor.
Yakaladım seni.
<laughs> Hiç komik değil. Sence de öyle değil mi?
Boncuk, arkadaşın sana videolu mesaj bırakmış bak. Dinlemek ister misin?
O kim lan? Allah Allah. Bakayım kimmiş? Aa, Necati abi. Ay, uy.
Yeter artık bu kadar ders çalıştığın Nalan. Geç saatlere kadar çalışıyorsun. Yorma kendini. Hadi artık bırak. Oynayalım biraz. Bırak şu kalemi elinden. Bırak da oyun oynayalım diyorum sana. Anlamıyor musun beni Nalan?
Söz konusu uzun atlama olunca biz kedilerin üstüne yoktur.
Hop! Pardon sahip.
Of, açlıktan ölüyorum. Şu balığı buradan indirmem lazım. Ay, asılıyorum asılıyorum inmiyor. Ne biçim asmışlar bunu buraya. Ey köpek, çekilir misin? Çekilir misin popomdan? Beni rahat bırak beni ha.
Şu pembe oyuncağı şuradan almam lazım. Lan alınmıyor. Lan bu oyuncağı buraya koyanım var ya ben. Gel lan buraya. Lan bak. Tüh, tüh, Allah'ın cezası. Uy.
Mama zamanı pisi pisiler. Çok acıktık.
Hey yaşasın mama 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 nerede mama anne
Mama isteriz. Çok acıktık.
Ya
mama nerede? Mama
Gerçekten
burada birileri mama
versene.
karnımız çok acıktı.
veriyormuş. Kim veriyor
Hadi bekliyorum.
Hadi ama mama ver.
mamayı ya?
Ayıp ama. Lan. Ulan koca bir poşet mamayı bitirdim. Hala poşeti yemek istiyorum. Lan vallahi poşetin tadı da fena değilmiş ha. Sahip bundan sonra bu poşetlerden al. Fena değil. Evet mama kokuyor. Hala mama kokuyor. Yiyebilirim.
Hey polis amca, şu sersem şoförlere bir şey söyle de bana yol versinler. Karşıya geçmem lazım. La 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 la.
Kedi geçeceksen geç artık.
La la la. La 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 la.
Acele et pisi pisi.
Bekleyin biraz, bekleyin, acele etmeyin. La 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 la.
Hey kedi, senin yüzünden işe geç kalıyoruz.
Çabuk olsana şapşal kedi.
Kapayın çenenizi.
Sahip hayırdır? O ne o elindeki? Cep telefonu. Lan tıraş makinesi mi o? Ne yapıyorsun sahip? Yavaş ol. Lan çek elini. Lan oğlum ne yap? Lan o ne oğlum lan? Lan oğlum sen benim tüyümü mü kestin? Ulan vallahi hiç yakıştıramadım. Çok ayıp sana.
Evet, evden kaçış planımın son aşamasındayım. Bu ipleri balkondan aşağı sarkıtıp evden kaçacağım. Hain bir plan. Ama sanırım sahip beni gördü. En iyisi iple oynuyormuş gibi yapayım. İple oynayan kedi numarası yapayım. Evet evet, en iyisi bu. Hop. Hop. Hoppa. Ver bakalım ipi. Sahip bak, tamam tamam yeter artık, tamam. O ipi bana ver en iyisi, tamam mı sahip, bak şimdi. Anlamıyor musun? O ip bana lazım diyorum sahip. Bak şimdi kedi ipi tut. Sahip ipi ver. Hop balkondan aşağı cumburlop. Aa.
Minnoş.
He?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ne mi yapıyorum? Ben sırt üstü yüzme denemeleri yapıyorum. Evet evet. Sırt üstü yüzme denemeleri yapıyorum. Böyle daha hızlı yüzmeye çalışıyorum. Ya ne yapacağım sahip, görmüyor musun? İşte yatıyorum burada. Sırt üstü yatıyorum. Yemeği fazla kaçırmışım. Böyle yatıyorum. Ayrıca da kuyruğumu sallayarak böyle yerleri temizlemeye yardımcı oluyorum.
Ha, bu filme bayılıyorum. Çok gerçekçi. Gel buraya fare. Buraya gel diyorum sana. Yakalayamadım. Hey. Hey kedi. Hey şapşal. Şapşal mutfağa bak. Mutfağa bak diyorum sana. Mutfakta kedi. Hey, işte burada, işte burada, işte burada.
Of annem benim oturacağım yere ne çok minder koymuş. Bunu atalım aşağı, bunu da atalım, bunu da atalım. Evet bu da fazla. Evet bu iyi, bu güzel. Evet.
Ha, demek bizim çocuğu sen tırmaladın seni şapşal kedi. Al sana.
Hı?
Al sana.
Hı?
Ben aslında yanlışlıkla neden bana öyle bakıyorsunuz anlayamadım şu anda. Biraz şey oldum da.
Hey kankalar! Konuşan Kediler 8 sona erdi. Bu seferki bölüm birazcık uzun oldu farkındayım ama ne yapalım? Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere.